Merhabalar arkadaşlar, ben Baysol T'den Ömer. Bugün sizlerle yeni bir duyuru videosuyla beraberim. Benden biliyorsunuz LoL videolarıyla alakalı çok video gelmiyordu. Kanalda ben de LoL videosu muhtemelen çekmeyeceğim. Çünkü tabi kanalda benden daha iyi bir LoL oynayan arkadaşımız var. Ben LoL'de açıkçası yani çok iyi değildim. Yani şimdi de çok iyi değilim fakat e, yine yeni yeni öğreniyorum. Yani bir bronz iki gibi oynayabiliyorum sanırım. Şimdi e, size bugün Madalyonun iki yüzü League of Legends'a yeni gelen bir şampiyon bu. Şimdi size bunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu şampiyonun e, bir özel yapısından ve şeyinden ilk önce bir şeyini bir okuyalım. Ormanları fethetmek için tasarlanan yeni nişancı şampiyonla ah adalet meydanlarına farklı bir soluk getirmek için gün sayıyoruz. Kindred kamplar arasında kol geziyor. Damgaladığı rakiplerini ölüme mahkum ediyor ve cezalarını kesebilirse kendi gücüne kalıcı olarak güç katıyor. Kindred rakiplerinin eceli olmakla kalmıyor, dostlarının kapısını çalan eceli oyalamayı da biliyor. Ölümün korkunç pençesi uza-, uzandığında kuzu yani Kindred'ın iki ruhundan biri bir kutsal alan ortaya çıkarıp dostlarına... Bu ne lan? Ha, gerek yok hocam. Pençesi uzandığında kuzu yani Kindred iki ruhundan birini kutsal alan ortaya çıkarıp dostlarına çok değerli birkaç saniye kazandırabiliyor. Şimdi bu açıklama kısmında, yani şu gördüğünüz yazı kısmında bunun birkaç yeteneğiyle ilgili bilgi verilmiş. Ben şimdi size e, bunu göstereceğim. Şimdi bu arkadaşımızın e, pasifini size anlatayım. Kuzu bir rakip şampiyonun haritanın neresinde olursa olsun ölüm için damgalar. Yani size şöyle göstereyim. Şöyle kısalım. Şimdi buradaki şeyi görüyorsunuz yanında ve bir damga ortaya çıkardı. Bu damga eğer e, ama yani nasıl anlatayım? Eğer öldürülürse eğer bu şey size vururkenki ekstra hasar ve yenilenmiş e, bir adet işinize yarayacak işte ne bil ne diyelim hasar, asistteki çoğalma vuruşlar gibi bir şey. Şimdi Q e, bu benim en sevdiğim yeteneklerimden bir tanesi. E, şimdi bu yetenek nasıl çalışıyor bunu ben bir anlatayım. Videoyu izleyelim sesli olarak, ben de sonunda size anlatacağım.
Şimdi Q okların dansı. Kindred hedef yönü atılır ve yakındaki en fazla üç, üç rakibe ok, e, ok atışı yapar. E, Kindred'ın yani kuzunun, kuzu demeyelim de Kindred normal karakter bir alana zıplayarak e, üç kişiye e, hasar veriyor. E, bir saniye. Yani üç kişiye hasarını veriyor ve bu sayede de gayet güzel bir hasar takasın, takasından önde çıkmayı başarıyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, ufak bir aksilik oldu. En son Q'yu anlatıyordum arkadaşlar. E, Q'dan devam edelim. Şimdi ekranda gördüğünüz şu karakterimiz bizim oyunda oynadığımız karakter. Bu e, karşı rakibe hasar verirken bir yöne atlıyor. Yani bir nevi Gnar'ın, e, şimdi hangi skill olduğunu anlayamadım. Çok Gnar oynamam açıkçası. İzlediğim vardı. O yüzden unuttum. Şimdi bir noktaya atlıyor ve üç kişiye üç hedefe hasar veriyor. Eğer e, burada pasifi etkinleştirilirse yanındaki kuzu onlara da vuruyor. Yani pasifin şu arkadaşımızın bir işlevi var. Hemen görelim. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde böyle. Aynı zamanda bu Q okların, pardon, pasifle alakası yokmuş. Ben şimdi anladım bunu. Bir saniye. Ee, W şu şekilde çalışıyor. W'ya şu şekilde etrafta dolaşıyor. W'ya bastık. Atışı yaptık. Attığımız bir şampiyona e, bir şampiyon olduğu için bakın az önce Q'da gördüğünüzün aynısı. W bu biraz farklı. Skill'lerden skill'e değişme görüyorsunuz. W'nun yani ikinci gibi bir şey bu. Şimdi şuradan devam edelim. E, birinci e, videoda yani ikiye ayırayım. Birincide e, W açıkken birine vurduğunuzda can yenilendiğini görüyorsunuz. Yani birine vurduğunuz zaman ha, pasif. Pasifle birleştiği diyor. Kindred hareket halindeyken av hırsı yükleri biriktirir. Yükler tamamen olduğunda Kindred'ın bir sonraki saldırısı belirli bir miktar can çalır. Can çalma. Aktif kurt kuzudan geçici olarak ayrılır ve çevresinde geniş bir ruh alanı oluşturarak e, etrafındaki kişilere saldırır. Yani hem pasifle birleşmesi hem de normal W'su aktif olanı. Bunun E skillini de ben çok sevdim. Hocam biraz yavaş geçin. Altınızda Tofaş var Allah aşkına. Bunun E'si karabasan. Kindred hedef rakibi önce yavaşlatır, ardından yavaşlayan hedefe kısa aralıklarla üç defa saldırır. İsabet etti, ettirebilirse hedef azami can değerinin belli bir oranını hasar alarak alır. Hasar olarak alır diyor. Şimdi izleyelim. Ben aslında E'den çok bir şey anlamadım fakat izleyince çok beğendiğimi açıklayabilirim. Gördüğünüz gibi Graves, Graves değil, G.
Gördüğünüz gibi ne oldu? Ha, tamam. Gördüğünüz gibi bunu verdi ve fazladan hasar, yani üçüncü vuruşu fazladan hasar veriyor diye düşünebilirsiniz. Bu rakiplere de biraz kıyak olmuş bir skill. Kuzunun şefkati. Bu ulti, ulti yeteneğimiz. Şimdi bu ne yapıyor? Gördüğünüz gibi Bard bayağı bir hasar yiyor Kalista'dan. Ve bir alan içinde ultiyi açıyor ve belirli bir cana geldiği zaman ona can kazandırıyor. Fakat bunun kötü bir yanı da, eğer rakiple, yani kısa menzilli bir şampiyonsa ve düz vuruş yapıyorsa bunun dibine girecektir. Ve bu dibine girdiği için bunun sonunda biliyorsunuz, e, bittiği zaman can yeniliyor. Ve sırf buna Bard'a değil Kalista'ya da can yeniliyor. Yani rakibe de can yenilemiş oluyor. E, ben şahsen Hero'yu beğendim. Fakat e, yani çok da beğenmedim yani. Güzel bir şampiyon. Ben Tahm Kench'i daha çok beğenmiştim. Fakat hasar açısından e, yani W'su daha çok vuruyor bütün skill'lerinden diye düşünüyorum. Fakat gerçekten güzel bir şampiyon. Madalyonun iki yüzü zaten. İkili bir şampiyon olması tabii hasar takası açısından. Bir tanesi e, başka bir şampiyonu vururken normal karakterimiz başka bir şampiyona vuruyor ve bu, bu da bizim tabii işimize geliyor. Hocam renk düzenine sokacağım seni ha, yeter. Ha, evet. Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz böyle. Ee, yani böyle şey yapmıştık. Bu arada Baysol T'de arkada Baysol T kanalımızda ilk aboneler özel videosu yapmıştık. Ayrıca bir de size rehber yapmıştım hayatınızı kolaylaştıracak bir şey olarak. Ee, şey neydi lan? Ee, ölüm ateşi pençesi şu an kalktı diyebiliyoruz. Evet. Ee, kalktı fakat şu şekilde bir şey var. Ee, ölüm ateşi pençemiz e, o zamanlar e, zaten Katarina'nın vazgeçilmez şeyiydi. Ondan sonra kalktı ve böylece yani böyle Luden falan çıkmaya başladılar. Yani bu şekilde bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer teori videoları falan yapıyorsanız herkese iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.